Evet, herkese selamlar. Çift katlı bala giden kovanımın anasının dışarı atıldığını gördüm. Yeşil renk boyalı ana şu anda dışarı atılıyor. Herhangi bir sorunu yoktu aslında ama bilemiyorum neden atılıyor. Evet. Sabah geldiğimde bu durum yoktu. Saat şu anda dokuz yirmi civarı. Yani sekiz buçuk gibi herhangi bir durum yoktu. Ama şu an itibariyle ana arı dışarı atılıyor. Hayırlı olsun. Bakalım ne olacak. Kaçın bakayım oradan. Allah. Şaşırdım. Hayırlısı olsun.